Bizi öldüren şey rahat tutkusu aslında.
Hı hı.
Bizi öldüren şey bu işte rutin.
Hı hı.
Aynı rutinin içinde kaybolma. Aynı şeyleri tekrar tekrar öğrenmeyi unutma mesela. Öğrenmenin verdiği zevki, işte becerilerimizi arttırmanın, uğraşmanın verdiği zevki unutma. Tembellikle kendimizi kaybetmemiz mesela bu ölüme getiriyor insanı. Yani sen, mesela çalışmayan insanlar daha çabuk yaşlanıyorlar.
Hı hı.
Beyinlerini sürekli kullanmayan, problem çözmeyen insanlar, mesela bilim gösterir araştırmalar, daha çabuk yaşlanıyorlar. Eğer bir kariyerin yoksa ya da bir çalışmıyorsan daha çabuk yaşlanıyorsun yani. Hani sürekli yiyeyim, içeyim, dizi izleyeyim, tamam. Bunlar da ölüme yaklaştırıyor insanı. Hani şey yapmadığı zaman, her şeyi aşırıya kaçırdığın zaman yiyeyim içeyim nereye kadar yani? Hiçbir şey tatmin vermemeye başlar yani.
Hı hı.
Onun için böyle sıra dışı bizi gerçekten bir ileri seviyeye taşıyacak hamleleri nasıl yapabiliriz? Kendimize bunu sormamız gerekiyor. Yani bir zorluklarla pişeceğimiz bir sürece girmemiz gerekiyor. İşte mesela bu her kahraman gibi uçurumdan atlamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Sonra uçurumdan atlarken de işte paraşüt nasıl bulurum onu düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bunları yaparken de rengarenk farklı alanlardan ilham bulmamız ve tek bir alana tıkılı kalmamamız gerekiyor. Evde kapalı kalmamamız gerekiyor. Metaforik anlamda kendi bulunduğumuz şeyden, kasabadan, işte köyden, evden çıkıp dünyaya yayılmamız, dünyayı bir dolaşıp işte 72 milleti tanımamız gerekiyor aslında. Yani onların dilini, kültürüne, merakımızı, dünya tarihine merakımızı derinleştirip sürekli kitap okuyarak insanlığın geçmişinden, mirasından, medeniyetinden dersler çıkararak kendimizi böyle binlerce yıldır insanlığın ortak hafızasından, derslerinden ders alacak şekilde yenileyerek, onların üzerine bir şeyler bina ederek o evrensel hikayelerin içinde senin katkın ne olacak? Bu ve sadece dünyayı senin sunabileceğin neler olacak? Bunun peşinde koşmamız gerekiyor. Bizim zaten maceramız, filmimiz de bununla ilgili bir film olacak. Manuel Miranda, ben çok sevdiğim bir şeydir. Adam Lin-Manuel Miranda tiyatrocu. Ama mesela hip hop'a çok meraklı. Hip hop'la ilgili böyle ne var ne yok her şeyi biliyor. Kendisini hip hop'a veriyor. Ama aynı zamanda tarihe de meraklı. Tarih konusunda da çok fazla kitap okuyor. Alexander Hamilton'ın hayatını okuyor. Amerika'nın ilk başkanlarından. Alexander Hamilton hayatını okuyunca böyle bir sürü şimşekler çakıyor. Bütün o hip hop'taki birikimini ve tarihteki Alexander Hamilton'ın hayatında okuduğu o ilhamları buluşturuyor ve hip hop şarkılarla Alexander Hamilton'ın hayatını anlatan bir Hamilton müzikali üretiyor. Bunun orijinalliği nerede? Bu New York'ta kapalı gişe oynuyor. Broadway'de açılıyor, kapalı gişe oynuyor bu müzikal ve böyle 150 dolar falan, yani 200 dolar ve hiçbir yer bulmak mümkün değil. Hatta 2 sene falan böyle kapalı gişe oynadı. Londra'da açıldı. Londra'da da ben gitmek istedim. Yani bilet bulamıyorum yani. Biletler 150 pound falan, inanılmaz pahalı. Ama şarkılar inanılmaz güzel. Hip hop yoluyla Alexander Hamilton'ın hayatını mesela tarihten çıkarıyor. Mesela sen mesela okul öğretmeni olduğunu düşün. Mesela tarihte ünlü bir şahsiyeti hayatını anlatıyorsun. Hamilton'ı. Ama bunu yaparken tamamen hip hop şarkılarıyla baştan sona yapıyorsun. Bu mesela çok büyük bir kreatif düşünce gerekiyor. Yani orada mesela umulmadık iki tane şeyi bir araya getiriyorsun. Tarihten bir şahsiyeti alıyorsun. Onu çok modern böyle günümüzle ilgili bir hip hop'la, müzikle, dansla, tiyatroyla yoğurup, müzikalle yoğurup bambaşka bir şeyle ortaya çıkartıp böyle bütün şeyini, hani becerilerini, hayal gücünü, senaryo yeteneğini, müzik yeteneğini, dansları, hepsini, kültürü, hepsini içinde yoğurup yeni bir şey ortaya koyuyorsun. İşte bu tür böyle sıra dışı kendini aştığın zaman sen dünyaya vereceğin eserler çok daha böyle sahici oluyor, sıra dışı oluyor ve gerçekten dünyada hiç yapılmamış bir şey yaptığın için orada sen artık Mavi Okyanus'ta tek rakibi sensin yani.
Hı. Hı.
Hani başka kimse böyle bir şeye cesaret edemez yani. Ancak sen yapabilirsin. Ve onu yaptığın zaman sen kendi filminin kahramanı o zaman oluyorsun işte.